Merhabalar herkese. Bugün sizlerle efsane bir oyunu paylaşmak istiyorum. Bu görmüş olduğunuz fotoğrafı geçtiğimiz günlerde Twitter'da paylaştım ve oyun çok fazla merak edildi. Fotoğrafta çok fazla beğeni aldı. Beyaz taşlarda Bobby Fischer'ı görüyoruz fotoğrafta. Siyah taşlarda Mikhail Tal var. Yani beyaz taşlarda Amerika'nın bir numaralı oyuncusu, siyah taşlarda ise Sovyetler Birliği'nin bir numaralı oyuncusu. Aynı zamanda o yılın dünya satranç şampiyonu var. Yani isimler anlamında muhteşem bir karşılaşma. Çok büyük bir karşılaşma ama isimlerin de üstünde de bir olayı var. Neden? Çünkü Dünya Satranç Olimpiyatı'nda milli takımlar karşılaşıyor. Yani burada Amerika milli takımıyla Sovyetler Birliği milli takımının bir karşılaşması var ki o zamanki Amerika Sovyetler Birliği arasındaki çatışmayı, aslında çekişmeyi diyelim, biliyorsunuz. Bu yüzden ekstra ekstra öneme sahip bir karşılaşma. Belki de karşılaşmayı zaten takip eden insanların ilgisinden de çokluğundan da bu anlaşılabiliyor. Gelin bu oyunda neler olmuş hep birlikte bakalım. E4 ile başlıyoruz Bobby Fischer'ın oyuna. E6 Fransız savunması geliyor Mikhail Tal'dan. D4'ün ardından D5, at C3 ile E4 piyonu savunulduktan sonra da fil B4'te at açmaza alınıyor. E5 sürüldükten sonra da C5 hemen oynuyor Mikhail Tal. C5'e A3 ile bu fil hakkında bir karar ver diyor Bobby Fischer Mikhail Tal'a. Fil A5'e kaçıldıktan sonra da burada cesur bir hamle geliyor. B4. Şimdi B4'ten sonra aslında biraz bakmamız lazım. Çünkü biraz karışık taktik işler var gibi tahtada. B4 piyonu çünkü boşta gözüküyor. Peki C çarpı B4 alınamıyor mu? Tabii ki alınabiliyor ama ona at B5 gibi bir yol var. At B5'e geldikten sonra çok kuvvetli bir kare olan D6'ya oturma fikirleri var. Aslında buradaki bir açmaz da söz konusu. Yani beyazın fikri var da siyahın fikri yok mu? Bu açmaz çok da böyle işlevsel bir açmaz kalmıyor. Nedenine şöyle bakalım. B çarpı A3 alınırsa eğer C3 gibi bir tıkama hamlesi var. Ardından konuma bakalım. Şimdi at D6 istiyorum. Fil A3 istiyorum. Beyazın taşları siyahın taşlarından daha koordineli bir şekilde ilerleyebiliyor oyunda. Beyazın taşlarını siyahlar piyon önde olsa da daha iyi konumlarda diyebiliriz. Bu yüzden B4'e C çarpı B4 gibi bir yolla devam etmek istememiş Mikhail Tal. Hemen C çarpı D4 alıyor. C çarpı D4. Ya bu iki oyuncu da zaten taktik olarak çok üst düzeyde ve taktik hesaplamaları seven oyuncular. Fil istekteydi. Rakibin atını isteyerek karşılık verdi buna Mikhail Tal burada da vezir G4 hamlesini tercih ediyor. Diyor ki bu at fil kırışını ben istediğim zaman yapabiliyorum. Yani sen atı aldığında ben fili de alabilirim. Vezir çarpı D4'ü de tercih etmiyorum şu anda diyor Bobby Fischer ve G7 piyonuna basmayı tercih ediyor buradan. G7 piyonu baskısı tabii ki önemli çünkü H8 kalesinin oradan çıkamadığını görüyoruz bu durumlarda. Bu yüzden at E7 oynuyor burada Mikhail Tal. At E7'nin ardından da B çarpı A5 şimdi alınıyor. Çünkü B çarpı A5 D çarpı C3'ten sonra vezir çarpı G7 ile beyazlar bozuk piyon yapısına rağmen burada Bir piyon almış oluyor rakibinden. Kale G8'in ardından H7 piyonunu da alıyor ve konuma baktığımız zaman şimdi beyazların piyon üstün olduğunu görüyoruz. Ama tabii yani piyonun çok büyük bir önemi yok. Birazdan gelişimle alakalı iki tarafta sıkıntı yaşayabilir. Çünkü beyazın geride kalan taşlarına bakalım. Siyahın geride kalan taşlarına bakalım. Gerçekten hani şu ana kadar tabii ki çok fazla teorik çalışma var. Bir tarafta dünya şampiyonu, diğer tarafta gelecek dünya şampiyonu oynuyor ama şu ana kadar konumu göstersem belki de acaba iki acemi mi oynuyor bile diyebilirsiniz bu konuma baktığınızda. Oyun tabii ki gelişim hamlesi olan at C6 ile devam ediyor. Bir A5'i almalar falan pek söz konusu olmuyor burada. E5 piyonuna gözünü dikiyor Mikhail Tal ve diyor ki E5 piyonunu alırsam benim E, D ve C piyonlarım bir şekilde bağlanırsa gerçekten kuvvetli bir yapıyla siyahlar beyaza üstünlük sağlayabilir. Kısa rok atabileceği bir yapı yok. Doğal olarak siyahların uzun rok atacağını söyleyebilirim ama uzun rok için de daha bazı gelişim hamlelerine ihtiyacı var siyahların. Beyazların da tabii uzun rok atabileceğini söyleyemeyeceğim. Çünkü C3'te bir piyon var. Kısa rok atmak isteyecektir ama onun da gelişmeye muhtaç taşları var şu anda. At F3'ün ardından tabii dediğim gibi E5 istenmişti. At F3 ile hem geliştiriyorum taşımı hem E5'i koruyorum. Vezir C7, A5'te böyle hiç ilgilenmiyor Mikhail Tal. Çünkü daha önemli bir amacı var. E5 piyonu amacı var. E5'i fil B5 ile tekrar korumuş oluyor. Dolaylı yoldan C6 atını açmazı alarak E5'i koruyor burada Bobby Fischer. Ardından fil D7 ile bu açmaz kapatıldıktan sonra da kısa rok görüyoruz beyazlardan. Şimdi baktığımız zaman Mikhail Tal o amacı olan E5 piyonunu almış gibi gözüküyor. Yani at çarpı E5 burada alınabilir. Özellikle at çarpı E5'ten sonra F3'e bakacak. B5'teki file bakacak ve ya iyi bir konum gibi duruyor ama Tal burada diyor ki rakibim rokunu attı. Ben de şahımı güvensiz E8 karesini tutmak istemiyorum. Ben de uzun rok atıyorum. Ters kanada atılan roklar. Kalenin G8'de olduğunu görüyoruz. Belki beyaz şah biraz daha fazla atağa maruz kalabilir. Ben bu konuma baktığımda aslında öyle yorumlamıştım kafamda ve burada fil G5'te gelişimine devam ediyor Bobby Fischer. Diyor ki ben filimi G5 karesine oturtuyorum ve baktığın zaman aslında beyaz aletlerin siyah aletler üzerinde bir baskı kurduğunu görebiliyorsun. E7'deki atın açmazda olduğu belli. Sadece G8'deki kalenin G5'e baktığını, yani bu filin sadece F3'teki at tarafından korunduğunu unutmayalım. At çarpı E5 alıyor burada. Oyunun efsane konumlarından bir tanesi. Şimdi baktığımız zaman fil B5'e bakıyor, at F3'e bakıyor ve kalede G5'e bakıyor. Ne yapmam lazım? Mesela fil çarpı E7 alabiliyor muyum? Alamıyorum. Çünkü at çarpı F3 ile çok güzel bir şah çekiyor. G piyonu açmazda alamıyorum. Bu yüzden şah H1'e kaçmak gerekiyor. Şah H1'e de kale A8 gibi mükemmel bir hamlesi var Mikhail Tal'ın. Burada kale çarpı H2 matlar isteniyor. Veziri bırakmak durumunda kalıyoruz diyebilirim. Bu yüzden bu hamleler oynanmıyor. Tabii ki bu adamlar bu hesaplamaları o yıllarda en iyi yapan isimler. Bu yüzden at çarpı E5 ile yoluna devam ediyor Bobby Fischer. Ama Oyunun efsane konumlarından bir tanesi daha geliyor. Çünkü tahtadaki bütün hafif aletlerin boşta olduğunu görüyoruz. Şimdi B5 alınabiliyor. E5 alınabiliyor. G5 de alınabiliyor. Ama bu taşlar hep birbirine bakıyor. Yani biri alınsa biri alınacak. İnanılmaz taktik hesaplar var tahtada ve burada Mikhail Tal'ın tercihi E5 de alınabiliyor, B5 de alınabiliyor. Mikhail Tal'ın tercihi fil çarpı B5 oluyor. Fil çarpı B5'ten sonra dikkat edelim. Hala istekte. Hala istekte. Bir de üstüne F1 isteği geliyor. F1 isteğini önemsemeyip at çarpı F7 ile devam ediyor Mikhail Tal. Diyor ki benim 3 taşım birden istekteydi. Bir tanesini kaçtım. Diğerini savunmuş oldum. Aynı zamanda C8'i D8'deki kaleyi istiyorum. Gerçekten hani her hamlede başka bir taktik ortaya çıkıyor. Her hamle bambaşka taşlar istiyor. Yani konumda böyle piyon yapısına bakamadık. Gelişmişlik durumu da zaten bir süre sonra çözülmüş oldu. Çünkü taşlar hızlıca gelişildi iki oyuncu tarafından da. Şimdi Mikhail Tal'ın burada tercihi F1'deki kaleyi almak oluyor fil çarpı F1 ile. Fil çarpı F1 alındı. At çarpı D8. Kaleye kale değişilmiş oldu. Bir mucize eseri. Genelde bunları böyle büyük ustaların mücadelelerinde görürsünüz. Böyle taşlar çok karmaşıklaşıyor. O atı alıyor, o fili alıyor. Bazen kale feda ediliyor, geri alınıyor falan. İşin en sonunda bütün taşlar eşit kalıyor. Burada da şu anda tahtaya baktığımız zaman taşlar eşit ama siyahlar kale çarpı G5 ile oyuna devam ediyor. Kale çarpı G5'ten sonra hala tahtada taktik olaylar var. Yani bir tarafta D8'deki at var, bir tarafta F1'deki fil var. İki taş da boşta. G hattındaki kale hala güçlü ama G2'ye bakan başka taş yok. Sadece F1'deki fil var. Şimdi aslında bir G2 baskısı oluşmuş oldu tahtada. Bu yüzden Bobby Fischer burada at çarpı E6'yı tercih ediyor. At çarpı E6'dan sonra hem boşta olan atını kurtardı hem de o boşta olan at piyon alarak çatal atmış oldu. Yani ne yapmak lazım? Sürekli bir taktik hamle, sürekli boşta taşlar var. Gerçekten ya o oyuncular o baskıda, etraftaki meraklı yüzler, muhtemelen ajanlar majanlar da var izleyenler arasında. Hani nasıl oynuyorlar? Gerçekten hayret edilir bir şey ama dediğim gibi bu hesapları o zamanlar en iyi yapan ustalar onlar. Ve burada Mikhail Tal konumu kurtaracak tek hamleyi buluyor. Çünkü yani istekte, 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 yani ne yapabilirim bu konumda? Tabii ki istekteki taşlardan birini şah çekerek konumdan çıkabiliyoruz. Kale çarpı G2 şah. Oyundaki doğru hamle, tek doğru hamle burada Mikhail Tal'dan geliyor. Ve şah H1 oynamayı tercih ediyor Bobby Fischer burada. Nedeni de şu. Eğer şah çarpı F1 alınsaydı şah çarpı F1'e kale çarpı H2 gibi bir devam yolu var. Kale çarpı H2'den sonra vezir korumasında veziri istiyorum. Eğer siz at çarpı C7 alırsanız da kale çarpı H7 alabiliyorum. Taşlar eşit kalmış gibi gözüküyor ama işte o istekteki taşlar sıkıntı yaratıyor. Çünkü bir taraftan C7 istekte, bir taraftan kale H1 istekte arkadan röntgeni düşürüyor. Röntgenden kaleyi düşürüyor. Bu yüzden bu konum oynanamazdı. Burada Dediğim gibi yani kale H2'den sonra vezir F7 gibi devam yolları var ama siyahların taşları böyle, yani siyahlar tempoda kalacaktı. Arada vezir C4 ile falan şahlarla çıkabiliyordu bu konumdan. Bu yüzden kale çarpı G2'ye şah çarpı F1 tercih edilmiyor konumda. Şah H1 ile H2 piyonu tutularak devam ediliyor. Şimdi baktığımız zaman siyahların vezirini kaçması lazım. Vezir E5'e merkezi bir kareye kaçıyor ve E6 atını istiyor. Sürekli oynanan taşlar merkeze geliyor, gelişim yapılıyor ve bir tane taş isteniyor muhakkak yani. Bunlar aynı hamleye bürünüyor. Nasıl oluyor? İşte bu ustalar oynayınca oluyor. Kale çarpı F1 alınıyor burada Fischer tarafından ve vezir çarpı E6'dan sonra artık tahtada daha anladığımız bir konum var. Neden? Çünkü şah çarpı G2 de alabiliyor burada beyazlar ve baktığımız zaman artık taşları iyice azaldı. O kadar istek bir şekilde kırışlardan sonra beyazın kalite üstünlüğüyle son buldu. Ama kalite üstünlüğü olan beyazların şahı G2'de oldukça korunmasız gözüküyor. Bu yüzden oyunun 21. hamlesinde Mikhail Tal burada vezir G4 oynuyor ve iki oyuncu da burada beraberlikte anlaşıyorlar. Fazla beraberlik oyunu anlatmıyorum aslında ama buradaki hamleler gerçekten çok hoşuma gitti. Sürekli taktik istekler, sürekli böyle çok doğru hamleler, insanın gözüne hoş gelen hamleler, bir de bütün taşların boşta olması, sürekli bir hesap gerektirmesi gerçekten oyunun hem psikolojik hem böyle karşılıklı kişisel baskı olayı. Yani bir sürü baskıyı bu oyuncular bu hesapları yaparak aslında üsteleyebildiklerini, üstünden gelebildiklerini gösteriyor bizlere. Vezir G4'ten sonra neden berabere kalmışlar? Hemen bakalım. Şahın kaçabileceği bir yer var Vezir G4'e. H1'e kaçabiliyor. H1'den sonra Vezir F3 şah çekeceğim. Şahın kaçabileceği tek yer var. Vezir G4, şah H1, Vezir F3 gibi sürekli hamlelerden berabere olacak. Muhtemelen oyuncular bunu çok çok uzun hamleler öncesinden hesaplamış oldu. Kırışların başından itibaren belki de hesaplamış oldu. Ama gerçekten bizim için sihirli bir oyun çıkmış ortaya. Çünkü yani diyorsunuz ki ya abi ne kadar taş boşta, ne oluyor? Bir tane kurtaran hamle var. O hamle geliyor, oradan o hamle geliyor. O devirde bilgisayar yok ama işte oyuncuların kuvvetleri her şeyi gösteriyor herhalde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim bu oyun çok hoşuma gitti. Sizlerin de böyle oyun önerileri varsa bana sosyal medya hesaplarımdan gönderebilirsiniz diyelim. Teşekkürler, hoşça kalın.